Sizde şemsiye yok galiba.
Arkadaşlar bugün Altınoluk'tayım. Ve denizdeyim.
Bir tane bankacımız var.
Çok güzel. Geziyorum, dalıyorum, eğleniyorum. Bakkala gidip geliyorum tek başıma. Evet, evi gezdireceğim şimdi size. Çok güzel eski bir ev. Koca anneannenin evi. Benim büyük anneannemin evi. Bakın saatler, her şey eski. Bakın televizyonu da açık. Çünkü ben 7/24 televizyondayım her gün. Bakın. Evet bakın. Bu arada burada zehirli balık gördük sabah, drakonya parmak kadar. Bu kadar. Evet, yukarıyı da göstereyim. Şöyle. Burada dalış yapmak çok güzel. Harika bir şey. Öğlenlere doğru dalmaya başlayacağız. Ama şimdi bakın şu anda burası benim odam. Ama ben burada yaşamıyorum. Balıkesir'de yaşıyorum. Artık okulların açılmasına 8 gün kaldı. Burada izleyen küçük çocuklar okulların açılınca şans, okullar açılınca okullara giden çocuklara şans diliyorum. Siz de benim kanalıma abone olup bana şans dileyin. Bak. Çok güzel video bak. Abone olun. Yoksa sizi bitiririm. Çünkü dün akşam boks makinesinde skorumu 2949 yaptım. Yani adamın ağzına tekmeyi çakarım. Ve şimdi denizi de göstereceğim. Bakın. Bahçeye bakın. Şöyle, şöyle bu bizim evimiz. Koca anneanne tekerlekli sandalye kullanıyordu bakın. Ama şimdi dedem, anneannem var evde. Bir de annemle babam var. Ben şöyle ev turu yaptım. Ama birazdan dalacağım. Beni çeker annem. Belki balıklar da görünebilir ama görünemez. Ama ben size bir kıyıya inip denizi gösterebilirim. Stop. Burada küçük botumuz var. Delik. Burada botumuzun kürekleri var bizim. Burada su tabanca var. Bu arada şnorkelle dalabiliyorum ben. Serbest çalışayım. Gözlüklerime bakın. İlk önce annemi tanıtıyorum. Anne merhaba desene kameraya.
Merhaba.
Nasıl?
Şu anda kahvaltıyı topluyorum. Denize gireceğiz.
Evet.
Evet.
Balıkları göreceksiniz. Ve sen de merhaba desene kamera.
Şey çekiyor.
Merhaba. Kahvaltı sofrasını topluyoruz.
Evet.
Merhaba desenize kamerama.
Kimdir o?
Kamera.
Hı?
Merhaba desenize.
Merhaba. Merhaba.
Evet, şimdi denizi göstereceğim size.
Biliyor musun?
Burada bidonla balık tutuyorum. Yo, YouTube'a yükleyeceğim bunu. Denizin dalgalarına bakın. Çok balıkları da gösteririm. Zehirli balık var. Bir tane çok büyük balık var. Oltamız var. Öğlen oltayla balık yakalarsak size çekip göstereceğim.
Bu sene bir kadınla bir adam vardı.
Görüşürüz.
Onlarla tanıştık. Yeni ev yaptı onlar da.
Görüşürüz. Bu da botumuz sanki. Öğlen bu oltayla Sülnes'te balık tutacağız. Öğlen görüşmek üzere.
Ben Gönül teyze kim bu adam kadın dedim ya bunlar.